Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bu hırkanın yapılışını paylaşacağım. Instagram'da bana bu hırkanın videosunu çekmemi çok talep geldiği için böyle bir video çekme gereği duydum. Üzerimdeki hırka 38 bedenle 42 beden arasında. Kollarında lastik örgüsü yaptık. Aynı şekilde ön patlarını da lastik örgüsü çalıştık. Ceplerinde ufak bir cep detayımız var ve bu şekilde çalıştık. Arkasını da gösterecek olursam bu şekilde. Ve şimdi bir de kuşak yapımı var. Kuşak yaptım. Dilerseniz bu şekilde bağlayabilirsiniz kuşağınızı. İlk önce motif yapımıyla başlayacağız. Buyurun motif yapımına geçelim.
Motifin yapılışıyla başlayabiliriz. Şimdi zara motifi çoğunluğunda bildiği bir motiftir. Ben 3 renk olarak kullanıyorum. Siyah, beyaz ve gri olarak. Dış renk olarak da ben siyahı seçtim. Siz dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz ya da aynı şekilde bu renk tonlarından da yapabilirsiniz. Motifim için 3 milim tığ kullanacağım. Bu şekilde. Ayrıca başka bir şeye ihtiyacım yok şu an için. Motifin yapılışına başlıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 62 tane motif yapacağım. Ben yaptığım hırka 36 bedene, yani daha küçük bedene uygun olacak. Bu motifimin santimini ölçecek olursam şu şekilde 11 santim. Sizler büyük çalışacaksanız tığ numaranızı büyütebilirsiniz ya da işte bir sıra daha siyahtan geçerek 12 santime getirebilirsiniz. Ya da beden ölçümünü basen kısmından ölçüp yan yana kaç tane motif yapacaksanız ona o şeye bölerek bulabilirsiniz. Mesela 120 baseni olan bir kişinin işte 7 tane motif yan yana koyulacağı zaman işte 120'yi 7'ye bölmemiz gerekiyor. Bunu daha birleştirme kısmında daha iyi anlayabiliriz. Şimdi ben renk olarak göbeğini siyahla başlayacağım. Pardon, <laughs> beyazla başlayacağım göbek kısmını. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 4, 5 tane zincir çektim ve ilk zincirimin içerisine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra 3 tane zincir çekip içerisine ikili trabzan yapacağım. Şu ipimi de arkadan yürüterek ipimi gizlemiş olacağım. Buradaki Deliğin içerisine girdim ve bu şekilde çıkartıyorum. Tekrar yavaş göstereyim, belki ilk defa yapanlar olabilir. Üstüne aldım tığımın, buradaki yuvarlağın içerisine battım, çıkarttım ve ikisini bir çektim. Daha sonra ikisini bir çektim. Tekrar aynı şekilde bunu sayım 20'ye ulaşana kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet, 20 taneyi yaptım. Şimdi dilerseniz bu başta çektiğimiz zinciri trabzandan sayabilirsiniz. Dilerseniz saymayabilirsiniz. Ben saymadım. Onun üzerinden ilmek kaydırma yaptım ve şu şekilde dolandırdım. Şöyle tekrar göstereyim. Örgümü içinden geçirdim ve ipimi burada kilitledim. Birazcık ipimi uzun kesiyorum. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. Diğer sıramda da gri renkli ipimle başlayacağım. Bitirdiğim yerden şu örmüş, kestiğim ipi de bu tarafa yatırıp içerisinde gizlemeye çalışacağım. Şimdi ilk önce girdim, ipimi kilitledim. İki tane zincir çekiyorum. Aldım üstüne, dibine batıyorum ve bu arkadan bu şöyle yapalım. Üstüne aldık. Bu arkadaki gri ipi de alıyoruz. Daha sonrasında batıyoruz. Önce 3 çekiyoruz. Sonra 2 çekiyoruz. İpi saklamak adına yapıyoruz bunu. Tekrar üstüne aldım. Tekrar buradaki gri ipimi aldım. Alttaki beyazı da devam ettiriyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimin hepsine ikili trabzanlar yapıyorum. Çift batıyorum. Yani 20 olan sayımı 40'a çıkartacağım. Onun için bütün hepsine çift batarak devam ediyorum sıramın sonuna kadar. Evet, sondaki kısma geldim. Oradan da gene zincirle yükseldiğim yerin tepesine batıyorum. Kaydırma yapıp tekrar ilmeğimi, yani düğümümün içerisinden geçirip ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde orta göbek kısmını bitirmiş olduk. Şimdi onun için 3. sıraya geliyoruz. 3. sırada da şu siyah olan kısımlarını yapacağız. Onun için ben ilk öncelikle şöyle bir kilitliyorum. Buradan ipimi dolandırdım. 6 tane zincir çekeceğim ve bu ipi bu şekilde dolandırarak yukarıya çıkmış olacağım. 4, 5, 6. Şimdi 6 tane zincir çektim. Bir tanesini atlıyorum. Üstüne alıp ikinciye ikili trabzan. 3 tane zincir çekiyorum. Bir tanesini atlıyorum. Yanındakine ikili trabzan. 3 tane zincir. Bir tane atlayıp ikincisine ikili trabzan. 3 zincir, 1 2 atla, ikinciye ikili trabzan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet. Şöyle 19 tane oldu. Şimdi 20. yapıyorum. Şurada 6 zincirle yükselmiştik. Onun 3. zincirine batarak bu sıramı da tamamlamış olacağım. Evet. Gene aynı şekilde ilmeği büyütüp buradan geçirerek kesiyorum. Arkalarını da temizleyerek gidiyorum. İçlerinde yürütüyorum. Şimdi şuradaki beyaz kısma geliyorum. Beyaz kısmı için şöyle bir ilmek yapıyorum ben. Şöyle göstereyim. İpimi bu şekilde aldım. Şöyle aradan geçirdim. Bu şekilde bir düğüm yaptım. Siz daha kolay bildiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Üstüne alıyorum ve şuradan boşluktan battım. İki tanesini çektim. Bu beyaz olan ipimi bu tarafa aldım. Sonra tekrar üstüne aldım. İki tanesi tığımda beklettim. Diğer ipimi de aldım. Battım. 3 tanesini çekiyorum ve 3 tane bekliyor. Tekrar üstüne alıyorum. Beyazımı da alıyorum. İçinde yürütmek adına üçünü bir çekiyorum. Daha sonrasında hepsini bir çektim. 3 tane zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya geliyorum. Battım. İkisini bir çektim. 2 tane tığımda bekliyor. Üstüne aldım. Tekrar battım. 2 tanesini çektim. Tığımda bekleyen 3 tane ilmeğim var. Tekrar doladım. Batıyorum. 2 tanesini çekiyorum ve 4 tane ilmeğim var. Onların da hepsini çekip sonra 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Üstüne aldım. Yuvaya battım. Bu şekilde 2 tanesini çektim. 2 tanesi tığımda. Üstüne aldım. Tekrar battım. Çıktım. 2 tanesini çektim. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Üstüne aldım. Tekrar battım. 2 tanesini çektim ve 4 ilmeği birden çekip 3 tane zincir çekiyorum. Bunu sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Sıramın sonunda şimdi 3 tane zincirimi çekiyorum ve bu ilk yaptığım Yere batıp batamadım. İlk yaptığım üçlü grubun içerisine batıyorum ve gene ilmeğimi bu şekilde geçirip kitlememi yapıyorum. Son olarak da artık motifimizi yuvarlak kısımdan kare kısma çevireceğiz. Onun için de şimdi başlıyoruz. Gene bu ipimi bitirdiğim yerden başlıyorum. Geçirdim, kilitledim. 3 tane zincir çektim. Üstüne 2 tane aldım. Burada üçlü trabzan yapacağım. 2 tane üstüne aldım. Ayrıca bu gizlemek istediğim siyah ipimi de alıp batıyorum. İlk önce şuradan 3 çektim. Sonra 2 çektim. Sonra tekrar 2 çektim. Tekrar 2 tane aldım. Buradaki ipimi de gene gizlemek istediğim için onu da aldım, battım. 3 çektim. 2 çektim, 2 çektim. Burası şu köşe kısmımızın tek tarafı oluyor. Daha sonrasında şu beyaz ipimi de arkadan yürütüyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yandakine yaptım. Daha sonra yan tarafına geçiyorum. Orada da çakma sık iğne deniyor ya da yarım trabzan deniyor. Alıyoruz üzerine, hepsini çekiyoruz. Üstüne aldım. Hepsini çıkartıyorum. Üstüne aldım. Hepsini çıkartıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Tekrar yandaki yuvaya geliyorum. Buna da yarım trabzan, çakma sık iğne üstüne alıp hepsini çekiyorum. Üstüne aldım. Hepsini çektim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yanındakine ikili trabzan, 3 tane. Şimdi diğer yanındakine 2 tane üstüne aldım. Üçlü trabzan. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar üstüne aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Burada köşeyi oluşturmuş olacağız. 3 tane yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Tekrardan aynı yuvanın içerisine ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde 3 tane yapmış oluyorum. Şimdi köşe kısmı şöyle dönüyoruz. Şimdi tekrardan yan tarafına geldim. 2 tane, pardon, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yandakine tekli trabzan, 3 tane. Sadece tekli trabzanların arasında zincir çekiyorum.
3 tane yaptım. Zincir çektim. Yani şu köşe kısmına gelince daha net olarak anlaşılacak. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane üstüne aldım. Burada şimdi köşe kısmı tam olarak belli olacak. 2 tane zincir çektim. Burayı da bitirdikten sonra bir de görsel olarak anlatayım. Beyaz ipim karışmış. Evet, şu şekilde göstereyim. Bakın şu köşeyi oluşturduk. Köşeyi oluşturduktan sonra yanına ikili trabzan yaptık. Üçlü grup olarak bir daha sonrasında şöyle tekli trabzan, tekli trabzan, ikili trabzan, sonra üçlü trabzan. Burayı da bu şekilde dönerek köşemi oluşturmuş olacağım. Hepsini yaptım. Şimdi ilk olarak bu köşenin yarım kısmını yapmıştım. Onun için de orayı da tamamlıyorum. Üçlü trabzan yaparak iki tane zincir, ilk başladığım zincire batıp birleştiriyorum. Gene ilmeğimden böyle büyütüp geçirip kesiyorum. El ütüsü yapmayı unutmayın. El ütüsü çok önemli. Böyle çekiştirerek motiflerimizi daha düzgün bir hale getirebiliyoruz çekiştirerek ya da motif bloklarınız varsa motif bloklarınızı da dizebilirsiniz. Bu da aynı şekilde 11 santim oldu motifim. Şimdi bundan 62 tane motif hazırlayıp geleceğim.